Suriyeli isyancılar hükümete karşı verdikleri mücadelede son aylarda bir takım ilerlemeler kaydetti. Helikopter ve savaş uçağı dahi düşürdükleri söyleniyor. Ancak isyancılar Esad yönetimine karşı hala iptidai yöntemlerle savaşıyor. BBC'nin Türkiye muhabiri James Reynolds, Suriye sınırı yakınlarındaki bir bomba imal atölyesindeydi. İşte gönderdiği haber.
Suriye sınırı yakınlarında bir yerde Özgür Suriye Ordusu ölçüleri tam tamına tutturmaya çalışıyor. Biraz kaba kuvvetin de yardımıyla. Burada bomba imal edenler kendi yaptıkları malzemeleri kullanarak ilk evrelerdeki nitrogliserinden bir karışım üretiyor. İsyancılar tam olarak nerede bulunduklarını ifşa etmememizde ısrarlı. Siyah montlu bu isyancı işlerinde en uzman olanları. 3 kez gözaltına alınmış. El yapımı patlayıcılar Özgür Suriye Ordusu'nun Suriye hükümetine karşı savaşında önemli birer silah. Bu isyancılar bombaları imal ettikleri atölyelerde yaşıyor. Bombaları burada üretiyor, ardından sınırdan Suriye içine sokuyorlar.
تجربة عبوة ناسفة في مخفر.
Bize patlayıcıların tam olarak nasıl çalıştığını göstermek istiyorlar. Suriye'deki bir bina üzerinde yapılan bu denemenin görüntülerini veriyorlar. Bomba planlandığı gibi patlıyor.
الله أكبر، الله أكبر، والعزة لله، وما النصر إلا من عند الله.
İsyancılar hayli memnun.
الله أكبر.
Ebu Ahmet eskiden Suriye'de bir üniversitede işletme okuyormuş. Şimdi uzman bir bomba imalatçısı olmayı öğrenmek için bir ayı var.
When you plant a bomb, how can you guarantee that innocent men and women and children won't actually get killed?
Masum kadın ve çocukların öldürülmediğinden nasıl emin oluyorsunuz?
نحن بنحطها على حدود القرى المحررة
Bombaları isyancıların kontrolündeki köylerin sınırlarına yerleştiriyoruz. Özgür Suriye Ordusu'nun patlayıcılar üzerinde kesin kontrolü var. Sivilleri yaklaştırmıyoruz. Onları uzak tutmak için dikkat savaş bölgesi yazılı uyarılar kullanıyoruz. Patlayıcıları sadece Esad rejimine karşı kullanıyoruz.
وفي عندنا هالورقة هاي
You're making homemade bombs here. You're fighting Bashar al-Assad, who has warplanes, who has artillery.
Beşar Esad'ın hükümetini elinizdeki bombalarla yenebilir misiniz? Esad'ın savaş uçakları, tankları, topları var.
Can you really beat his government with these weapons?
Bu küçük bombalarla onu yenebilir misiniz gerçekten?
هي طبعا لا، ما لها كافية. نحن
Tabii ki bunlar yeterli değil. Daha fazlasının da olmasını umuyoruz. İnşallah adım adım bir şeyler yapacağız.
خطوة ورا خطوة بركي بيمشي الحال وإن شاء الله بننتصر.
Bu adımlar ilk bu atölyede atılıyor. Özgür Suriye Ordusu isyancıları davalarına arka çıkan ülkelerden ağır silah desteği bekliyor. Şu anda ise iptidai yollarla mücadele ediyorlar. Bombalarını reçel kavanozlarında üreterek.